İktisat Risalesi'nde geçen şeklini ben söyleyeyim. Yalancı iştahtan bahsediyor Üstad Hazretleri orada. Hani ne kadar çok çeşit olursa iştah o kadar artar. O kadar çok yemek yeme isteği oluşur. Şimdi bu şekilde o kadar yemek yeme isteğiyle beraber elbette nefsimiz hepsinden almak istiyor, hepsini yemek istiyor. Ama beyne doydum sinyali mideden yaklaşık 20 dakika sonra gidiyor. Biz o sinyali almaya başlamadan sürekli yemek yemeye devam edince böyle fazlasını da yemiş oluyoruz fark etmeden.
Evet, beyne öldüm şifresi gidiyor.
O yalancı
Doydum şifresi değil de ondan sonra.
Değil, öldüm şifresi güzel bir <laughs> benzetme oldu.
Evet.
O öldüm şifresine geçmeden böyle tefekkür ederek, lokmalarımızı uzun çiğneyerek, yavaş yavaş yiyerek, bütün bunları yaptığımız zaman zaten gerçekten kısa bir süre sonra fark etmeye başlıyoruz. Ya az yedim bu akşam, niye ki dediğimiz zaman demek ki yavaş yavaş hazmede hazmede tüketmeye başlamışız besinleri. Dolayısıyla bu iyi bir metottur. Özellikle iftarda hani tatlı tüketimi mutlaka yeme ihtiyacı hissedenler var. Tatlı tüketilecekse sütlü tatlılar, hafif tatlılar, kuru meyvelerden yapılmış tatlıların tüketilmesi daha doğrudur.